Merhaba, ben Melih. Bugün operasyon ikinci ayındayız. İlk PRP işlemimizi uyguladık. Ameliyat gayet ağrısız bir şekilde gerçekleşti. Ameliyat sonrasında da yıkama işlemlerimizi uyguladık. Onun dışında herhangi bir ağrı ve sızı hissetmedim bu operasyon sürecinde ve geçirdiğim 2 ay boyunca. PRP sürecinden bahsedecek olursam ilk başta kanım alındı. Daha sonrasında bir cihaza konulup kanın ayrıştırılması sağlandı. Ve daha sonrasında ufak iğnelerle başınıza uygulaması yapılıyor. Bu iğne işlemler sırasında herhangi bir ağrı ve sızı hissetmiyorsunuz. Bu uygulanan işlem sonrasında saçlarınız daha sağlıklı büyüyor ve saç kökleri besleniyor. PRP yaptırmak isteyen herkese de önerebilirim. Bu işlemde belli bir aralıklarla yapılması gerekiyor. 15 günde bir veya ayda bir şekilde. Ve 5-6 seans sonrasında sonuçları göreceğimize inanıyorum. Saç ektirmek isteyen herkese Emphair'i ailesine öneririm. <laughs>